Bir bina daha yıkıldı, evet, yan tarafında.
Savaş sen tut onu, annem insin, bekle.
Türkiye'nin kalbi Kahramanmaraş merkezli meydana gelen iki depremle yara aldı. Depremin ardından çalışmalar sürerken hızlı bir toparlanma sürecine girildi.
Biz Türkiye Halk Bankası olarak şu aşamada bu felaketin yaralarını sarmak adına banka grubu olarak 7 milyar Türk lirası nakdi yardımda bulunmaya karar verdik.
Çok güzel.
İnşallah, İnşallah katkı sağlayacaktır.
Teşekkür ediyoruz. 23 milyar.
23 milyar 222 milyon 852 bin lira.
Maşallah. Bir anda 23 milyara çıktı.
Kahramanmaraş merkezli 10 ilimizde büyük bir yıkıma neden olan depremin ardından tüm Türkiye yardım için seferber oldu. Türkiye'yi yasa boğan deprem felaketinin ardından milyonlarca vatandaş depremzedeler için düzenlenen yardım kampanyalarına destek oluyor.
Tek Yürek kampanyasına 12 milyar TL nakdi yardım yapıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. 12 milyar nakdi yardım Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden.
Biz de bu kampanyaya Ziraat Bankası olarak 20 milyar TL nakdi yardımda bulunacağız.
Çok teşekkür ediyoruz Alparslan Çokar, Ziraat Bankası Genel Müdürü telefon attığımızda 20 milyar liralık bağışlarını açıkladılar. Çok teşekkür ediyoruz.
Yüzyılın felaketi olarak kayıtlara geçen ve 10 ilde yıkıma neden olan depremin yaraları sarılmaya devam ediyor. Deprem için 213 televizyon kanalıyla 562 radyoda yayınlanan Türkiye Tek Yürek kampanyasında rekor bağış toplandı.
Merkez Bankası olarak toplamda 30 milyar TL bağışta bulunuyoruz.
Minnettarız. Çok çok teşekkür ederim.
Tekrar milletimizin başı sağ olsun.
Biz Baykar olarak, Baykar ailesi olarak şimdiye kadar ayni ve nakdi olarak 650 milyon lira bağış yaptık. Şimdi de bu miktarı 1000 konut ve 2000 kişilik konteyner kent için kullanılmak üzere toplam yardımımızı 2 milyar liraya çıkartıyoruz. Bu badireyi hep birlikte milletçe aşacağız inşallah. Sizlere de teşekkür edip hürmetlerimi sunuyorum.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz.
Baykar Teknoloji'den 2 milyar lira bir bağış geldi.
Sağ olun.
Çok teşekkür
Yurt dışından ve yurt içinden sanatçılar, iş dünyası, siyasetçiler ve spor dünyasının büyük destek verdiği ve Türkiye'nin tek yürek olduğu yardım gecesinde miktar 115 milyar 146 milyon 528 bin lira olarak açıklandı. 9 milyon 10 bin adette SMS sayısına ulaşıldı.
TORK olarak 15 milyon lira bağışı bugün bağışlamak istiyoruz AFAD hesaplarına.
Teşekkür ediyoruz.
Tabii bununla yetinmiyoruz.
Evet.
Ayrıca biz de, konut seferberliğinde de konut yardımı da ciddi sayıda bir konut yardımında bulunacağımızı beyan ediyoruz. Yönetim kurulu böyle bir karar aldı.
Toplam bağış miktarımız 9 milyonun üzerinde SMS geldi. Banka hesabı aracılığıyla, SMS'ler aracılığıyla ve ünlülerimize gelen telefonlar aracılığıyla toplanan rakam 15 milyarın üzerinde.
Büyük bir rakam elhamdülillah.
Çok güzel.
Sanıyorum beklenenden çok daha büyük bir rakam. SMS'ler de çok duygulandırıcı. Çünkü SMS'ler çoğu kez herkes bir SMS'le katılım sağlıyor. En azından 9-10 milyon insan katılım sağlamaya gayret etti.
Evet.